Herkese merhaba. Sağlıklı beslenme ve yaşam dünyama yeniden hoş geldiniz. Evet, herkes dışarı çıktığı zaman bir kahve molası mutlaka veriyordur. Ben genelde filtre kahve içiyorum ama bugün Türk kahvesinden yana kullandım hakkımı. Tabii ki şekersiz Türk kahvesi diyorum. Ülkemizin geleneksel bir içeceğinin olması yanı sıra çok faydalı bir içecektir gerçekten. İçerindeki kafein oranı sayesinde zihnimizi açık tutar, dinç tutar ve metabolizmamızın hızlı çalışmasına yardımcı olur. Özellikle ders çalışanların arada günde bir fincan Türk kahvesi içmeleri mutlaka önerilir. İleri derecede, yani ilerleyen yaşlarda Parkinson ve Alzheimer hastalıklarına karşı koruyucu etkisi vardır. Özellikle diyabet hastalarının mutlaka her gün şekersiz Türk kahvesi içmesi önerilir ve bağırsak düzenleyicidir aynı zamanda da. Gerçekten faydaları saymakla bitmez ve bu faydalar bilimsel olarak kanıtlanmış faydalardır. Tabii böyle yanında böyle ikramlıklar veriyorlar ama biz bunları tercih etmiyoruz. Yanımızda böyle hurmamız varsa mutlaka bir tane hurmayla veya bir kare bitter çikolatayla şekersiz Türk kahvesini tüketebiliriz. Yani ne yapıyoruz? Sağlıklı beslen, iyi yaşa.